Ya ben daha 18 yaşındayım, bir saniye pardon demek istiyorsun. Üniversite sınavından çıkıp ağlamıştım. Keşke sınava daha çok çalışsaydım. Şimdi bambaşka yerde olurdum dedim mi? Bir göksel fenomenle karşılaşacağız ve bununla birlikte zaten eğitim sistemi de değişecek. Sanki yürek yemişim, sen öğrencisin, en arka sırada oturuyorsun, ne yapıyorsun? Bambaşka bir yerde olma her zaman senin elinde. İşte astrolojiyi çok takip ediyorum. Ben de sizin gibi aslında Merkür Retrosu'nda şu oluyormuş, yok Venüs Retrosu geliyormuş, saç kesilmezmiş. Dünya ünlü üniversitelerin 2021 yılını komple online eğitime kapattığını biliyoruz. Herkese merhabalar, ben Astrolog Elvan. Educaturk Connected YouTube kanalı için sizlere çok güzel bir video hazırladık. Şimdi bu videoda tabii sınav dönemi, tercih zamanı, önümüzde bayağı hararetli süreçler var. Bu videoda da benim öğrenciliğimi sormuşlar. Yani Elvan Yarma kimdir, nasıl bir öğrenciydi, ne yapıyordu, tembel miydi, arka sıradaki miydi yoksa ön sıradaki gözlüklü öğrenci miydi gibi gibi bir sürü soru var. Öncelikle onları yanıtlıyorum. Hadi bakalım. <laughs> Elvan Yarma kim? Kim? Burada ne işi var? Ne yapıyor bu kız? Şimdi ben Balıkesirliyim arkadaşlar ve biraz şeyden bahsedeyim. Yani madem konumuz eğitim ve gençler. Kendi eğitimlerimden biraz bahsedeyim. Ne yaptım, ne ettim. Sonrasında zaten onlarla ilgili böyle sıkıştırma sorular var. Böyle köşe, ters köşe sorular var. Ne yapalım? Yanıtlarız. Şimdi arkadaşlar ben liseyi Rahmi Kul Anadolu Lisesi'nde okudum Balıkesir'de. Sonrasında da İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni burslu kazandım ve orada halkla ilişkiler ve reklamcılık okudum. Piyasada çalıştım mı dersiniz? Hiçbir reklam ajansında çalıştım mı? Hiç çalışmadım. İletişim Fakültesi çıkışlıyım ve hem halkla ilişkiler, reklamcılık okurken medya iletişim dersleri de alıyorduk. Beni hep iletişim kısmı daha cazip kıldı. Aslında ne oldu? O zamanlar reklamcılık çok popülerdi. Ne zaman? Sene kaç? Yaşım da çıksın ayol, ne olacak? 86'lıyım arkadaşlar. 2004 yılında üniversiteye girdim. Ve bölümü nasıl seçtim? O zaman reklamcılık çok popülerdi. Yani reklam ajansları çok havalı, çok cool. Ama tabii işin diğer tarafında baktık ki sektörde deli gibi çalıştırıyorlarmış. O başka bir şey. Yani görünen yüzü ve görünmeyen yüzü de var. Tabii her iş gibi, her iş alanı gibi. Ama bir kere şeyi çok seviyorum. Yani kişinin az buçuk da olsa hepimiz kendimizi tanıyoruz, kendi içsel yolculuğumuzu yapıyoruz. Bir de şunu söyleyeceğim. Yeni nesil gençler buna karşı daha farkındalık sahibi. Yani ben öyle gözlemliyorum. Danışanlarım da var, öğrencilerim de var. Astroloji öğrencisi hem de üniversitede okuyor hem de lisede okuyor.
Ve ben arkadaşlar ne yaptım? Dediğim gibi böyle çok popülerdi, revaçtaydı. İletişime dair bir meslek yapmak istiyordum. Oradan da bir reklamcı da seçtim. Zaten burslu kazandığım için de benim adıma çok da güzel oldu. Ailem adına da güzel oldu. İzmir'de zaten ekstra çekti beni. Hatta ikinci sırada da şey vardı. İzmir 9 Eylül hukuk vardı. Onu sonrasında dedim hadi madem burslu kazandım, ekstra para veriyorlar falan fıstık. <laughs> Dedim ben buraya gideyim. Neyse orada gerçekten şahane bir üniversite dönemi geçirdim. 5 yıl, 4 yıl, 4 yıl, evet 4 yıl. Sonrasında da İstanbul'a geldim. Yani bir iki yıllık bir ara var. Sonrasında İstanbul'a geldim. Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek lisans master programı kazandım. Üretim, yönetim ve pazarlama üzerine Sosyal Bilimler Enstitüsü. Yaman Öztek hocama <laughs> selamlar yolluyorum. Çünkü yani kazandım, master'ımı, işte derslerimi verdim ama tez hala bir yerlerde duruyor arkadaşlar. Ama hocam yani ne yapayım, hem çalışıyorum aynı anda olmuyor yani, bir geçiriverin <laughs> diyorum. Neyse efendim, yani böyle oldu. Sonrasında işte aslında biraz da Galatasaray'ı kazandığımda İstanbul'a gelme bahanem oldu benim için. Ve böylelikle İstanbul yolculuğum başladı. İletişime dair yaptığım tek meslek gazetecilikti. En başta İzmir'de okurken de, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde okurken aynı zamanda orada yerel bir gazetede magazin muhabirliği yapıyordum. Yani şu da şurada bilinsin, Erol Köse işte o zamanlar daha Murat Dalkılıç yeni yeni İzmir'de parlarken onu şey yapıp işte ne denir ona, albüm vesaire projelerinde ilk ben İzmir'de gündeme getirmiştim. Tabii o zaman tabii Murat İzmir'deydi. Şimdi o da aldı yürüdü yani. Neyse sonrasında işte İstanbul'a geldim, Galatasaray Üniversitesi'ni kazandım ama tabii tez bitmiyor, tez devam ediyor. Yani dersleri verdik vesaire. Sonrasında Hürriyet'te işe başladım. Gazetecilik yapmaya başladım. Editörlük yapmaya başladım. Çünkü yazmayı ve iletişimi çok seviyorum. İnsan hikayelerini çok seviyorum. Bir de o zamanlar gazetecilik güzeldi, keyifliydi. Yani copy paste habercilik yoktu, habere çıkabiliyordun, işte kendin bir şeyler yaratabiliyordun. O yüzden benim için çok keyifli bir dönemdi o 5 yıllık dönem. Güçlü asi bir görünüşüm var. Lisede asi bir öğrenci miydin? Lisede ön sırada oturmuyordum. Sanırım asi miydim? Yani güçlü olduğumu düşünüyorum ama asilik konusunda biraz kararsızım. Çünkü aslında yakınlarıma çok yumuşak başlı biri olmama rağmen dışarıdan belki böyle bir imaj veriyorum sizlere. Aslında bunu yapmamın sebebi de her kadının kendi ayaklarının üzerinde durması gerekliliğine dair sizi cesaretlendirmek. Lisede nasıldım? Böyle miydim? Hatta lisede bir de ergeniz ya hepimiz.
Yani agresif, asi, çok şey yapan, çok siyasi kitap okurdum. Yani yakın Türkiye tarihi işte tabii yakın Türkiye tarihi, o siyasi olaylar vesaire, o dönemler, hepsinin ayrı ayrı partiler açısından bakış açıları falan. Onları çok severdim, çok keyif alırdım. Oralarda biraz böyle hani şeydim, siyasi görüş konusunda hocam bir dakika mesela diyelim bir hoca başka bir görüşte, onunla çatışırdım. Böyle işte konuşurdum, işte derdim ki böyle böyle diyorsunuz ama böyle değil. Sanki yürek yemişim, sen öğrencisin, en arka sırada oturuyorsun, ne yapıyorsun? Yani öyle bir öğrenciydim, öyle söyleyeyim size. Ama çok böyle derslere kaytaran vesaire bir öğrenci miydim? İnek değildim ama yeteri kadar çalışırdım. Yani üniversite sınavı testi yaparız ya ne olacak falan kafasına da bir noktaya varmıştım aslında. Sınava hazırlanırken disiplinli programlı mı çalıştın? Hayır. <laughs> Yani ben iyi bir örnek miyim sizin için bilmiyorum, bu videoyu izliyorsunuz ama ben sınava lise son, bütün lise son, geyik, okuldan kayma, işte bir sürü maymunluk yaparak geçti. Sınava son 2 ay kala çalıştım. O kadar yani. O da son 2 ay kapanıp çalıştım ve sonrasında da kazandım. Yani biraz aslında burada şu önemli, bakın. Kendi çalışma disiplinini biliyorsan okey. Yani İzmir Ekonomi'de de ben öyleydim. Son dakika, ya biraz son dakikacı bir insanım. Son dakikada her zaman çok yaratıcı işlerin ve projelerin çıktığını düşünürüm. Mesela bizim reklamcılık projelerinde de, yani reklam projelerinde de son dakikada yapardık ama çok da güzel, gayet alnımızın akıyla geçtik arkadaşlar yani üniversiteyi de böyle düşünelim. O yüzden bence herkes kendi disiplinini bilmeli burada. En doğrusu bu. İyi ya da kötü, herkesin bir planı programı vardır. Herkes aynı şekilde, aynı sistemde çalışmak zorunda değil. Bu arada bence zaten önümüzdeki süreçte o Satürn Jüpiter'le kavuşum yapacak Kova burcunda sahip kıran dediğimiz Aralık 2020'de bir göksel fenomenle karşılaşacağız ve bununla birlikte zaten eğitim sistemi de değişecek. Daha kişiye özel, öğrencileri daha öğrenci odaklı ve daha dijitalleşmiş bir eğitim sistemi geliyor ki dünya ünlü üniversitelerin 2021 yılını komple online eğitime kapattığını biliyoruz. O yüzden dünya bu tarafa giderken biz bu tarafa gidemeyeceğiz. Tabii ki biz de bu yola gideceğiz. Bence çok güzel bir dönem geliyor bu arada öğrenciler için. Müthiş bir aydınlanma çağına doğru gidiyoruz. Bilgi çok değerli olacak. O yüzden sizin hayatınızı değiştirebilecek her bilgiyi alın ve onu özümseyin arkadaşlar.
Evet, astroloji ile nasıl tanıştın? Astroloji ile de aslında gazetecilik yaparken, yani Hürriyet'te 2017, 2016, yani 4 yıl falan oluyor aslında eğitimlerimi aldım, işte pratik yapıyorum, danışmanlıklar veriyorum vesaire. O zamanlar bir yandan da işte astrolojiyi çok takip ediyorum. Ben de sizin gibi aslında Merkür Retrosu'nda şu oluyormuş, yok Venüs Retrosu geliyormuş, saç kesilmezmiş, bilmem ne vesaire diyerek böyle bir şeyler araştırıyorum. Bir yandan da kendi haritama bakıyorum. Aa bu böyleymiş, bu açı böyleymiş, buradan bu oluyormuş diyerek yorumlamaya çalışıyorum. Ama işin içinden çıkamıyorum. Şöyle dedim ki bunun eğitimini alayım ve kendi haritamı yorumlamayı öğreneyim. Yani kendi haritamı, işte hayatımdaki insanların haritalarını, hayatımdaki süreci yorumlamayı öğreneyim. Aslında buradan başladı. Sonrasında nasıl mesleğe döndü? Gazeteciliği nasıl bıraktım? Bu aslında bir sonraki soru. Hani gazeteciliği seni mutlu etmediği için mi bıraktın diye. Gazeteciliği astroloji beni daha çok mutlu ettiği için bıraktım ama hala aslında bir nevi editörlük yapıyorum. Yani sosyal <laughs> medyada da yapıyorum bunu. Sizlerle iletişim kurarken de aslında medyayı, iletişim becerilerini ve pazarlamayı kullanıyorum neticede. Bu da bir spiritüel pazarlamadır. Her astroloğun yaptığı, işini doğru yapabilen, iyi yapabilen her astrolog spiritüel pazarlamayı kullanır. Hatta tezimi bunun üzerine yazacaktım. Çok avantgard bir tez olacaktı. <laughs> İnşallah diyorum yani. Ama dediğim gibi yani burada eğitime dair, yani okuduğum belki alanda bir meslek seçmedim. Seçmeye de bilirsiniz, aç kalmıyorsunuz. Bazen ticaret yaparak çok daha büyük paralar kazanıp sonrasında okuduğunuz mesleği hobi olarak da yapabiliyorsunuz ve bu müthiş bir özgürlük, müthiş bir güzellik. Ama şu var, yani herkes ticaretten çok kazanıyor ama hayır, orada biraz şey öğrenmek lazım. Kendi yeteneğin ne, seni ne mutlu ediyor, bu çok önemli. Orada da işte gazetecilik beni mutlu etmedi mi? Evet, para açısından mutlu etmedi. Çünkü günümüzde de basında, yayında işte çalışan emekçi arkadaşların ne kadar düşük ücretlerle çalıştığını hepimiz biliyoruz. Hala daha basında bir sürü arkadaşım var. O yüzden yani lisedeki o şey kız geldi. Ya yeter, ben bu kadar çalışıyorum ama emeğimin karşılığını almıyorum. Pardon da yani diyerek sonrasında kendi işime, kendi alanıma yönelmek istedim. Bir de astrolojide aslında bir insan tanıma ve insan okuma sanatı. Çünkü bir kişinin doğum haritasını gördüğünüzde karşınızda o insanın aslında röntgenini çekiyorsunuz. Yani ben buna hep şey derim, ruhun röntgenini çekmek. Bu da beni çok müthiş büyüledi.
Ama mesela bunu bir meslek haline getirmeyip, örnek veriyorum, öğrenciyken, üniversitede herhangi başka bir alanda okurken hayatına yön vermek adına bunların eğitimini alıp kendini çok dönüştüren, hayatına çok güzel yollar açan bir sürü de öğrencim var. Ben bunu meslek olarak seçenlerdendim. Çünkü baktım hani bu bir şekilde insanlar beni seviyor, bana rağbet gösteriyor, benden danışmanlık almak istiyor, benden eğitim almak istiyor. Bu noktada dedim ki tamam, o zaman demek ki ben doğru yoldayım, doğru bir şey yapıyorum ve mutlu oluyorum. Yani doğru iş yaptığınızı zaten şuradan anlıyorsunuz. Mutlu muyum? Yani sabah kalktığımda o işi yaparak uyanmak istiyor muyum? Eğer uyanmak istemiyorsanız bence zaten hayatınızı sorgulamanız gerekiyor. Meslek seçimi de böyle bir şey. Bir sonraki videoda o da gelecek zaten. Şimdi benimle ilgili sorular geldiği için onları cevaplıyorum. Kendine hiç keşke sınava daha çok çalışsaydım, şimdi bambaşka yerde olurdum dedim mi? Hiç demedim. Bambaşka bir yerde olma her zaman senin elinde. Sınava az çalış, çok çalış. Ya sınav o kadar stresli bir şey ki bazen o sınav senin hayatının en kötü, kötü sınavı oluyor. Hasta oluyorsun. Öyle çok insan oldu. Sınavı kaçıran, hasta olan, kendini çok kötü hisseden, psikolojisi bozulan. Ben de sınavdan çıkıp şunu hatırlıyorum. Üniversite sınavından çıkıp ağlamıştım. Çok iyi bir aslında kendime göre şeydim ben, eşit ağırlıkçıydım. İyi bir derece aldım ama ağlamıştım ya. Öyle bir stres içerisinde oluyorsunuz ve üzerinizde öyle bir sorumluluk var ki ya ben daha 18 yaşındayım. Bir saniye pardon demek istiyorsun gerçekten. Bence o kadar büyük yükler bindirmeyin omzunuza. Tabii ki de mesela tıp okuduğunda bir doktor oluyorsun. Hani böyle meslekler de var. Şimdi bizim iletişim okuduğunda bir sürü alan var, bir sürü sektör var. Ama burada gerçekten tam olarak şu yüreğin, kalbin ne istiyor, seni ne mutlu edecek? Biraz bunun peşinden gidebilmek lazım. Biraz da belki de öngörü yeteneği ya da çevreden güzel tavsiyeler alarak ilerlemek lazım arkadaşlar. Hayatınızda hiçbir keşke olmasın. Yani o an öyle olması gerekiyordu ve öyle oldu. Bu kadar bitti. Bu kadar. Takılmayın çok daha fazla. Hiç gerek yok. Kendim okulları okuyup, işte İzmir Ekonomi'de, Galatasaray'da okul okuyup sonrasında bu işi yaptığım için söylüyorum. Su akıyor ve yolunu buluyor. Yani belki de o ideal mesleği bulana kadar canınız çok acıyor. Ben şu an 34 yaşındayım. Ama gerçekten su akıyor, yolunu buluyor. Çok takılmayın ne olur. 17 yaşındaki Elvan'a ne söylemek istersin?
Hayatında yapmak isteyeceğin, yani hayalini kurduğun her şeyi yapmaya çalış. Her şey için bir şekilde saldır ya da insanlardan yardım iste. Yardım istemek de çok güzel bir şey. Yani bazen her şeyi tek başınıza yapamıyorsunuz ve bazen hayatınıza birkaç insan giriyor ve size bir şekilde böyle hani sihirli değnek gibi dokunup bambaşka bir yere de gidebiliyorsunuz. O yüzden önyargılı olma. Çok çalış ya da çalışmak istiyorsan çalış bu arada. Ya da ihtiyacın varsa çalış. Kendi çok hırpalayarak, hırpalarcasına, mahvedercesine çalışma. Kesinlikle sevgili dostum, sevgili arkadaşım. Ve hayallerinin peşinden git ya. Çünkü mutlu olacağın işi, mutlu olacağın mesleği yapmaya çalış. Şunu diyeceğinizi biliyorum. Peki ekonomi, maddi kaygılar ne olacak? Çok haklısınız. Ama haritalarda şöyle bir şey var mesela kişisel haritalarda. Bir, senin yeteneklerin var. Bir de her insanın bereketi, bolluğu, bereketi farklı çalışıyor. Yani sen başka bir iş yapıyorsan da o bereket, o para sana gelecekse geliyor. Biraz burada akışta kalmayı ve kaderciliği kabul etmeyi tavsiye ediyorum. Müthiş rahatlatıyor insanın içini. O yüzden galiba bunları söylemek isterdim. Evet, bu videoda benden bu kadar. Sizi seviyorum. İyi bakın kendinize.